Selam arkadaşlar. Bugün 28 Ağustos. Yazın son günleri. Bunaltıcı bir sıcak. Neredeyim diyeceksiniz. Kabataş'tan yukarı Taksim'e çıkan dik bir yokuş var. Oradayım. Şöyle yokuşu göstereyim. Taksim'e yürüyeyim dedim. Füniküler arızalıymış. Karşıma devasa bir ahşap ev çıktı. Ahşap konak diyelim yani. Evi. Bak bir yandan sokağa gidiyor, öbür yandan. Şöyle detaylı çekelim isterseniz arkadaşlar. Evet, incirler de güzel kokuyor bakın, incir ağacı. Evet, ahşap konak boş arkadaşlar. Çerçeveler, camlar maalesef bakımsız. Evet. Şöyle. Burada da cam kırılmış arkadaşlar. Sunta koymuşlar. İçeri yağmur girmesin diye. Tek altta bir bakkal var. Evet, şöyle şuradan da arabalara dikkat edip şuradan bir açı alalım arkadaşlar. Evet. Gene çok tehlikeli. Camlar kırılmış burada. Evet, görüyorsunuz. Bir rüzgarda, fırtınada düştü arkadaşlar. Çok tehlikeli ama harika bir ahşap eser. Niye böyle? Evet, burada da çok ilginç. Bunu sonradan koymuşlar. Çok çirkin bir su gideri böyle. Gelip burada. Gene burada o sokağın içine bakın kısım. Gene cam kırılmış arkadaşlar. Evet, vallahi içim yandı. Şuraya bakar mısınız şu işçiliğe ya? Ama çürümüş görüyorsunuz ayaklar. Evet. Şurada bir anten kalmış. Burada sokağın ismi. Evet. Gerçekten insanın içi cız ediyor. Evet. Gene camlar kırık. Çok tehlikeli. Evet. Kuşu yapmış kendine serinde. Gene orada bir teneke var. Soba çıkışı tahminimce. Şöyle arkadaşlar sokağın içine yürüyelim. Bir de buradan çekelim. Gene buradan böyle bir destek yapmışlar demirden. Evet. Kapı girişi kapalı tabi. Birkaç evde mi oluşuyor? Görüyorsunuz. Bakımsız. Şöyle biraz geri gidelim arkadaşlar, gidebildiğimiz kadar. Evet.
Muazzam bir ahşap tarihi eser. Gerçekten İstanbul'da nadir kaldı. Ama çok çok bakımsız. Yani hani güzel bir laf var ya, dilimizde ölmüş de ağlayanı yok. Yine burada şöyle bir çıkıntılı yerler var. Orada da gene cam yok. Evet. Arkadaşlar çok bakımsız. Fakat çok tarihi ve çok büyük bir ahşap köşk tarihi eser. Maalesef. Evet, şuradan da yeni parça koymuşlar arkadaşlar. Kendi şeylerine göre tamir etmişler. Tabii bu hem dokusuna aslında uygun değil hem de aslında çivi çakamazsın birinci derece tarihi eserlere. Gene, evet, gene burada bu katında hiç camları yok arkadaşlar. İçeri yağmur, hayvan, rüzgar, kuş giriyor. Gene burada ilginç soba çıkışı. Evet. Ne diyeyim arkadaşlar? İçim yandı. Belediye, devlet, yetkililer sahibini bulup anlaşıp bu tarihi binaya acil el atması lazım. Yoksa gerçekten şöyle koydukları demir ayaklar bile, evet, muazzam bir ahşap bina. İçinde onlarca oda var. Evet, burada ahşaplar dökülünce taşlar çıkmış ortaya. Evet, şurada aşırı güneş var ama görüyorsunuz ne kadar çürümüş balkonu tutan ayaklar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Lütfen videoları sonuna kadar izlerseniz çok mutlu oluruz. Emeğimizin karşılığını alırız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Su, sıvı tüketmeyi unutmayın. Şekerli ürünlerden kaçının. Kendinize iyi bakın. Elinize yüreğinize sağlık. Şimdiye kadar ilginize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Eksik olmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.